Karıma, evet, 20.10.1941 Bursa Cezaevi. Erikler çiçek açtı. İlkbahar geldi karım. Yıllardır bu insanı büyüleyen dünyaya penceresi demirli odalardan bakarım. Bana bırak diyorsun cigarayı, zarardır. Halbuki kara gözlüm onunla senden gayri gözlerimin önünde kül olan kimim vardır? Kulağımdan gitmiyor beni unutma sesin. Bir tanem, aramızda dağlar, taşlar olsa da sen uzaklarda değil, göğsümün içindesin. Kulağını göğsümün çarpan köşesine koy. Dinle, anlatsın sana ne türlü sevdiğimi. Oy kilitli kapılar, kilitli kapılar, oy. Hapishane kapısının imkansızlığı. Evet, o acılı ve o çilekeş hayatın en büyük ortağıydılar tabii ki. Yani. İnsan o kilitli kapıların ardından herhalde sevgiliye, eşine, çocuğuna haykırışı, hele o dönemin
Atmosfer.
sıkıntıları, atmosferi içinde müthiş, müthiş acılar.